Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity'de partikül efektlerini göreceğiz. Partikül efektleri sayesinde oyunumuzda alev, duman ve sis gibi efektlere yer verebileceğiz. Şimdi uygulamaya geçelim ve partikül efektlerini tanıyalım. Uygulamaya geçebilmek için her zaman olduğu gibi Unity Hub'ı başlatıyorum. Project sekmesinden New butonuna tıklıyorum. 3 boyutlu bir oyun alanı seçtikten sonra projemin adına partikül ismini veriyorum ve Create butonuna tıklıyorum. Oyun alanında bir partikül efekti oluşturabilmek için hiyerarşi panelinde sağ tıklıyorum. Efekt kısmından Particle System'i seçiyorum. Oyun alanında artık standart bir partikül sistemim var. Partiküllere yeni bir görünüm kazandırmak için efektin Inspector panelinde bulunan Particle System bileşenine göz atıyorum. Burada partikül sistemimizi özelleştirmemizi sağlayan pek çok özellik var. Her birini proje oluşturmaya başladığımızda detaylı bir şekilde göreceğiz. Ancak şu an için temel özellikleri bilmemiz yeterli. İlk değineceğimiz özellik olan Duration değeri partiküllerimizin kaç saniye sonra yok olacağını belirlememizi sağlıyor. Hemen altındaki Looping kutucuğu aktifken bir döngü yaratıyor ve partikül oluşturma işlemini tekrar tekrar gerçekleştirmemizi sağlıyor. Partikül sisteminin kaç saniye sonra başlamasına karar vermemiz gerektiğinde ise Start Delay değerini kullanıyoruz. Genellikle Duration değeriyle aynı değeri vereceğimiz Start Lifetime değeri ise partikül efektimizin ömrünü belirlememizi sağlıyor. Start Speed adından da anlaşılacağı üzere partikül parçacıklarının başlangıç hızını belirlememizi sağlıyor. Start Size partikülün başlangıç boyutunu, Start Rotation başlangıç açısını, Start Color ise başlangıç rengini belirlememizi sağlıyor. Partiküllerimizin yer çekiminden etkilenmesi için Gravity Modifier değerini kullanırız. Bu değeri ne kadar çok arttırırsak partiküllere uygulanan yer çekimi de o kadar artar. Partiküllerin koordinat sistemi ile ilgili işlemlerde Simulation Space'in 3 farklı değerinden birini kullanıyoruz. Lokal değeri partikül sistemine, World değeri oyun alanına, Custom değeri ise özel bir koordinat sistemine göre işlem yapmamızı sağlıyor. Partikül sisteminin akış hızını belirlemek için ise Simulation Speed değeri üzerinde oynama yapmamız gerekir. Burada önemli olan bir diğer nokta ise Max Particle. Adından da anlaşılacağı üzere ekranda gösterilen maksimum partikül sayısını belirlememizi sağlıyor. Şimdi aşağıdaki kutucuklara bir göz gezdirelim. Varsayılan olarak Emission, Shape ve Renderer kutucukları işaretli olarak geliyor. Partikül sistemimizin görünür olması için ise Emission ve Renderer seçeneklerinin kesinlikle işaretli olması gerekiyor. Emission başlığına göz attığımızda Rate Over Time değeri bizleri karşılıyor. Bu değer saniyede gösterilen parçacık sayısını temsil ediyor. Bu değer üzerinde oynama yaparken dikkat etmemiz gereken ufak bir nokta var. Max Particle ve Rate Over Time değerlerini birbirine eşit birer değer seçersek partikül sistemimiz saniyede maksimum partikül sayısı kadar partikül göstereceğinden kesintili bir görünüm elde edeceğiz.
Maksimum partikül sayısını 10 yapıyorum. Sahne alanına dikkat edecek olursanız partiküllerim duraksayarak hareket ediyor. Yani saniyede 10 partikül ürettikten sonra 5 saniye ara veriyor ve tekrar 10 partikül üretiyor. Maksimum partikül sayımızı tekrar 1000 yapalım. Bu değeri tekrar 1000 yaptığımda sürekli bir görünüm elde ediyorum. Artık Shape başlığına geçebiliriz. Shape sayesinde parçacıkların hangi şekilde dağılacağına karar veriyoruz. Shape değerinden farklı bir dağılma seçelim. Seçmiş olduğumuz değere göre partikül efektlerimizin de dağılması farklı şekilde gerçekleşiyor. Ben burada cone yani koni değerini seçeceğim. Renderer başlığı ise materyalleri kullanarak daha gerçekçi parçacıklar oluşturmamıza imkan veriyor. Örnek olması açısından bir alev yapalım ve partikül sistemini nasıl kullanabileceğimizi daha detaylı bir şekilde görelim. Partiküllerimin 3 saniye sonra yok olmasını istediğim için duration değerini 3 yapıyorum. Start size değerini 5 yaparak partiküllerimin başlangıç boyutunun daha büyük olmasını sağlıyorum. Oluşturacağım alevin sarı, kırmızı ve siyah renklere sahip olmasını istiyorum. Bu yüzden Color Over Lifetime seçeneğini işaretledikten sonra başlığa bir kere tıklıyorum. Ardından Color kısmına tıklıyorum. Açılan pencerede beni bir renk kutucuğu karşılıyor. Bu renk kutucuğunun altındaki çentikler renkleri, üstündeki çentikler ise saydamlık değerini ayarlamamı sağlıyor. Alevin başlangıcı sarı, ortası kırmızı, sonu ise siyah olsun istiyorum. Sol alttaki çentiğe çift tıklıyorum. Buradan sarı renk seçiyorum. Renk seçimini kapatıyorum. Sağ alttaki çentiğe çift tıklıyorum. Buradan siyah rengi seçiyorum. Bir de kırmızı renk eklemek istiyorum. Bunun için alt kısımda boş bir noktaya çift tıklıyorum. Burada açılan renk kısmından ise kırmızıyı seçiyorum. Siyah rengin diğerlerine göre daha saydam olmasını istiyorum. Sağ üst kısımdaki çentiğe çift tıklıyorum. Alt tarafta bulunan alfa değerini azaltıyorum ve bu pencereyi kapatıyorum. Shape başlığı altından parçacıklarımın dağılış şekli olan koniyi biraz düzenlemek istiyorum. Shape Gizmo Editing Mode butonuna tıklıyorum. Sahne panelimden koninin genişliğini biraz daraltıyorum. Oluşturmuş olduğum partikül sistemi aleve benzese de biraz daha gerçekçi bir görünüm elde etmek istiyorum. İnternet üzerinden bir resim bulacağım. Bir internet tarayıcısı üzerinden Flame PNG aramasını yapıyorum. Aramayı yaptıktan sonra görsellere tıklıyorum. Karşıma çıkan sonuçlardan arka plana olmayan hoşuma giden bir görsel seçiyorum. Bulduğum görselin üzerine sağ tıklıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum. Resmi masa üstüne kaydediyorum. İndirmiş olduğum resmi Unity'ye aktarabilmek için Project menüsünde sağ tıklıyorum. Buradan Import New Asset'i seçiyorum. İndirmiş olduğum resmi seçtikten sonra Import diyorum. İndirmiş olduğum resim Project menüsünde seçiliyken Inspector paneline göz atıyorum. Burada dikkat etmem gereken nokta resmin Texture Type'ının default olması. Şimdi bir materyal oluşturmam gerekiyor. Yine Project menüsünde sağ tıklıyorum.
Create kısmına geliyorum ve materyali seçiyorum. Oluşturmuş olduğum materyale alev ismini veriyorum. İndirmiş olduğum resmi materyalime atabilmek için uygun bir shader seçmeliyim. Shader kısmına geliyorum. Seçeceğim shader'ın mobil platformlarda da uygun bir şekilde çalışmasını istiyorum. Mobil seçeneğini seçiyorum. Buradan Particle'ı seçiyorum ve Adaptive seçeneğini seçiyorum. İndirmiş olduğum resmi buradaki texture kutucuğuna sürükleyip bırakıyorum. Artık materyalim hazır. Şimdi materyalimi partikül sistemine ekleme zamanı. Hiyerarşi panelinden Particle sistemi seçiyorum. Oluşturmuş olduğum materyali Particle sistemin Renderer başlığı altında bulunan materyal kısmına sürükleyip bırakıyorum. Artık daha gerçekçi bir aleve sahibim. Siz de anlatmış olduğum bu özellikleri kullanarak temel partikül efektlerinizi oluşturabilirsiniz. Partikül efektlerini projelerimizde daha detaylı olarak inceleyeceğiz. Ancak şimdiden farklı örnekleri de incelemek isterseniz Asset Store üzerinden Unity'nin ücretsiz olarak sunduğu Unity Particle Pack'ı indirip projelerinize dahil edebilirsiniz. Bir sonraki ders görüşmek üzere, hoşça kalın.